Merhaba, gel. Sana nasıl M S I anakart e, güncellemesi, BIOS güncellemesi yapılır? Şimdi onu göstereceğim. Çok zor bir işmiş, işlem iş gibi görünüyor. Neden konuşamıyorum? Çünkü plansız bir video. Okumuyorum. Kafamdan konuşuyorum. Ama beceriksiz olduğum için konuşamıyorum. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu arkadaşı format atacağız. Ama her format öncesi ben şahsen şunu yaparım. Bir BIOS güncellemesi gelmiş mi? Anakartımın üzerindeki bileşenlerin daha güzel çalışması için, daha verimli çalışabilmesi için, takılı RAM'lerimin performansının, belki S S D'nin, belki ekran kartımın bile, bütün bu her şeyin daha güzel çalışması için sevgili M S I bize bir güncelleme vermiş mi? Bunu her format öncesi kontrol ederim. Şu anda tarih iki Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba. Gecenin ikisi içimdeki format tanrıları uyandı ve bana format at dediler. Ben de geldim. Ne yaptım? Rufus'u indirdim. Windows'u indirdim. Bunların videosu şurada köşede yukarıda. Ayrıca bunu da gidebilirsin. Ama öncelikle BIOS'umu güncellemek istiyorum diyorsan ne yapacaksın biliyor musun? Öncelikle senin anakartın ne? Bunu bulman lazım. Bunu da bulmak için çok basit bir yöntem var. Windows'u açtım. İstersen çalıştır komutunu da açabilirsin. Yani Windows ve R tuşlarını beraber basarak Windows ve R. Bak bir daha bastım. Buraya ne yazacağım biliyor musun? M S Info otuz iki yazarsan eğer açılan penceredeki bölümde anakartının ne olduğunu bulabilirsin. Burada benimki neymiş mesela? Temel kart üreticisi M S I MicroStar. Temel kart ürünü M P G Z altı yüz doksan Carbon Wi-Fi. Yani buymuş benimki. O zaman gidiyoruz. Bak burada sürümü de görüyorum. BIOS sürümünü de görüyorum. Yani ne yapacağım? Ben buradan BIOS sürümünün güncel olup olmadığını da görebilirim. Geldim. Açtım herhangi bir tarayıcıyı. Yazdım buraya. M S I Z altı yüz doksan Carbon Wi-Fi. Z altı yüz doksan Carbon Wi-Fi yazdım. Geldi. Burada. Girdim. Destek bölümüne geliyoruz. Her zaman bizim driverlarımız destek bölümünde olur. Anakartların ilgili bölümüne girersiniz. İlgili üreticinin sayfasında size şöyle bir tanıtımını yapar. Özelliklerini gösterir. Güzel resimleriyle anakartı aşık olmanızı sağlar. Aynı zamanda destek bölümüne girersiniz. Ben yabancı siteye girdim şu an. İsterseniz Türkiye'ye girersiniz. Fark etmez. Ama açıkçası bu tarz şeylerde yabancı sitelere, global sitelere girmeyi seviyorum. Çünkü bazen Türk sitesinde olmayan versiyonlar olabiliyor buralarda. Bakın ne yaptım burada? Driver bölümü var. Manueller var. Çok sıkça sorulan sorular, garanti ve uyum uyumluluk bölümü. Biz driver bölümündeyiz. Şu anda BIOS sekmesindeyim. Driver var ve araçlar var. BIOS'a geri geldim. Ne yaptım? Burada BIOS'un nasıl güncellenebileceğini gösteriyor. Ama özellikle biz şu anda en son çıkan BIOS versiyonu, bakın bunlar sürümler. Böyle aşağı gidiyorsunuz, sürümleri var. Biz şu anda en son sürüme bakacağız. En son sürümün tarihi iki bin yirmi beş sıfır beş yirmi ikiymiş. Yani yedi D otuz ve bir N bir. Hmm. Ben iki bin yirmi beşin, şu an iki bin yirmi beşteyiz biz. Mayıs ayında herhangi bir güncelleme yapmadım. Çünkü ben en son güncellemeyi geçen sene yaptım. Yani ne yapıyoruz? Bunu yapabiliriz. Download diyorum. İndirdim. Oluşturdum. Tamam, okey. O benim download manager'ımla alakalı bir mevzu. Bunu oluşturdum. Bize ne lazım bir de arkadaşlar biliyor musunuz? Bir tane U S B sürücü lazım. Bir tane şöyle dandik U S B üç sıfır olmasına gerek yok. Herhangi bir U S B sürücü bize lazım. Bunu da ayarlayın. Ondan sonra kahvenizi yapın. Gelin. Bekliyorum.
Ben kahvemi yaptım. Sen de yaptın. Geldiysen hadi gel. Şimdi ne yapıyoruz? Sana bir flash disk lazım demiştim değil mi? Bu flash diski bilgisayarımıza takıyoruz. Denk getirebilirsem eğer. Aynen. Tamam, güzel. Tek de becerdim. Şimdi burada şöyle bir şey var. Benimki şu an bana şunu sordu. Biçimlendireyim mi hocam dedi. İster misin dedi. Ben de dedim ki biçimlendir hocam. Ne yapacağız bunu? FAT yapacağız. FAT otuz iki. Genelde bu tarz işlemlerde BIOS'ta, BIOS'ta bir dosya açacaksanız genelde bunun FAT otuz iki dosya sisteminde olması gerekiyor ki sisteminiz ya da BIOS artık bunu okuyabilsin. Bizim de şu an böyle olması gerekiyor diye düşünüyorum. Önce bir deneyelim bakalım. Başlat dedim. Biçimlendireceğim, emin misin dedi. Biçimlendirdim. Ondan sonra bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Çıpıtıp bitti. Tamam, güzel. Şimdi kapattım. Ne yaptı? U S B sürücü. Bu bilgisayar. Bu bilgisayarın içindeki bir U S B sürücü olarak benim karşıma bu arkadaş geri geldi. Ne yaptım? Onu kenara aldım. Bu benim indirdiğim BIOS dosyasının RAR'lı hali. Tamam mı? Bu BIOS dosyasına sağ tıkladım. Ha, WinRAR seçenekleri içerisinde klasöre ayıkla dedim. Klasöre geldi. Bu klasörün içindeki bu iki dosyayı, iki tane dosyayı almaya da gerek yok aslında. Bu tek text dosyası ona çok gerek yok ama yani içinde anlatıyor. Şöyleydi, böyleydi, bilmem neydi. Bu problemleri çözdük, şunları güncelledik, bunları yaptık ama her zaman son BIOS'u güncellemek verimli olacağını düşündüğüm bir şeydir. İstiyorsan ne yapıyorsun? Buradaki öteki dosyayı, bir N bir dosyasını tuttum. Bunun içine attım. Aynen, harika bir şey. Şimdi içinde. Güzel. Bunu kapattım. Rufus'la Windows'umu daha sonra ayarlayacağım. Ne yapıyorum? Flash dosyam, U S B drive'ım takılı. Geldim bilgisayarımı Alt F dört dedim. Ya da istersem geldim. Buradan açtım. Şuradan bastım. Yeniden başlat dedim. Yeniden başlatılıyor. Şimdi bizim burada yapmamız gereken çok önemli bir şey var. Hemen klavyene geliyorsun. Buradaki del tuşunu buluyorsun. Klavyendeki del tuşunu buldun. Ne yapacağız? Şimdi spam yapacağız. Karşına bölüm sonu canavarı çıkmış gibi bas. Acımadan. Çıldır. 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 Çıldır, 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 çıldır. Evet. İşte bu. İşte bu. Canavarı öldürdün ve ödül ekranına geldin. Tamam. Artık del tuşu senden nefret ediyor. Tebrikler. Şimdi burada ne yapıyoruz? Geliyoruz. M-Flash. Burası bizim BIOS'umuzun güncel M S I U E F I BIOS'larının arayüzlerinden. Artık güzel mouse'lu arayüzlerimiz var. Eskisi gibi değil, artık çok güzel her şey. Geldim M-Flash'a bastım. Ne diyor? Diyor ki sistemini yeniden başlatacağım. Flash modunda ister misin? Evet isterim. Gönder. Gönder gelsin. Sistemim yeniden başlıyor. Açıl çocuk adam. Harika bir şey. Geliyor. Geliyor. Gel. Hadi. Geliyor bak. Flash moduna giriyorum diyor. Matrix'e giriyoruz şu anda.
Evet. Bak. Önüne böyle bir pencere açıldı. Hiç korkmana gerek yok. Mouse'un çalışıyor mu? Çalışıyor. Harika. İstersen klavyeni de kullanabilirsin ama klavyen senden şu an nefret ediyor. Bence çok dokunma. Ne yaptın? Geldim buraya. Bu Samsung benim normal S S D'm. Bu Samsung gene benim normal S S D'm. Bu da benim normal S S D'm. Bak benim burada hangisi U S B driver'ım? Kingston. Kingston'ı seçtim. Yan tarafta Kingston'ın içindeki dosyaları görüyorum. Ne yaptım? Yok, hayır değil. <laughs> Kingston'da değil. Kingston'da benim D sürücümmüş. <laughs> Tamam, bu da değil. Çünkü bunlar benim D sürücümdeki dosyalar. Okey. Verdim. Vendor. Hah bak burada. Burada bak bir N bir dosyası. Demek ki benim U S B drive'ım buymuş. Tamam. Geldim şimdi. Buradaki bu dosyaya tıkladım. Bir daha tıkladım. Sonra sordu bana. Bunu seçmek istediğinden emin misin dedi. Bu versiyonu mu yükleyeceksin dedi. Bak aşağıda hemen kıyaslayabiliriz. Zaten bizim şu anda current BIOS'umuz E yedi D otuz I M S'ymiş. bir K sıfır versiyonuymuş. Ben bunu ay başta. Ha, demek ki onuncu ayda güncellemişim. Bizim her türlü daha güncel bir BIOS'umuz var şu an. Bastım. Yes dedim. Evet arkadaşlar, BIOS'umuz update ediliyor. Şimdi dua edeceğiz ki elektriğimiz kesilmesin. Allah'ım ne olur ne olur ne olur. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Kötüyü çekmeyin, kötüyü çekmeyin. Manifestinizi yapın, elektriğim gitmez benim deyin. Yardırın, kahvenizden bir yudum alın. Bu, olay bu. Çok da büyütmeye gerek yok. BIOS update'ini yapmak bu kadar kolay bir şey. Sadece hiçbir şeye dokunmayın. Çocuğu kendi kendine bırakın. Yani çok da yavaş sürmüyor. Güzel aslında. Temiz bir süreç. Belki U S B üç sıfır kullansaydım daha mı hızlı olurdu bilmiyorum ama hani altı megabaytlık yedi megabaytlık bir dosya için de o kadarlık bir şeye gerek yok. Bunu şeyde kullanacağım. Bu benim diğer U S B üç sıfır. Ee, bunu şimdi Windows'u ayarlayacağız. Bir sonraki video serimde. Aynen bitti. Tamam. İşte budur. Şimdi BIOS'a bir daha girmek istiyorum. O yüzden ne yapacağız? Del tuşundan gene küfür yiyeceğiz. Dikkat ettiğim bir şey var orada. X M P'yi kapatmışım ben. RAM'lerim maksimum hızda çalışmıyormuş. Onu fark ettim orada. Evet, şimdi ne oldu? BIOS'umuz güncellendi. M S I Performance Preset. Sen nasıl bir soğutucu kullanıyorsun arkadaşım diyor. Ben, ben böyle bir A I O bir sürücü, e, soğutucu kullanıyorum. Bunu seçtim. You are now choosing M S I Unlimited Settings. Confirm selection. Yes. Tamam. Şimdi bunu ayarladım. Ben ne yapıyorum burada? C P U'mu update ya, maksimum hıza çıkarmaya gerek var mı? Bilmiyorum. Şimdilik gerek yok. Zaten on iki bin dokuz yüz soğutmakta zorlandığımız bir arkadaş kendisi. O yüzden çok gerek yok ama X M P profilimi açacağım. X M P profilimi açıyorum ki RAM'lerim dört bin sekiz yüz megahertz'te çalışmasın. Daha yükseğe çıkabilsin. Tamam. F on dedim.
Hmm, bakın bu arada BIOS versiyonumuz bir N bire geçmiş. Yani güzel. BIOS build date Nisan değil Mayıs on dokuz iki bin yirmi beş. Ne yapıyorum? F on dedim. Kaydet ve çık dedim. Diyor ki Extreme Memory Profile'i açtın, istiyor musun? Evet dedim. Extreme Memory Profile'im açıldı. Şimdi BIOS kendisini X M P açma şeyine getirecek. Açacak. Ondan sonra bir kere daha teyit edeceğiz. Sonra artık girip formatımızı ayarlamak için Windows sürücümüzü hazırlayabiliriz. RAM'lerin megahertz'inin yükseldiğini görelim. Videoyu sonlandıralım. Evet, del tuşuna unutmuyoruz. Bilgisayar açılırken ekran geldiği anda kaçırdım mı? Kaçırdım. Windows geliyor. İnanılmaz. Ama çok hızlı geçti. Evet, Windows geliyor. Oo, hayır. <laughs> Yani işte deli basmayayım, aman denk getiririm basarım. Hiç gerek yok abi. Yapın orada spamınızı, tertemiz girin. <sighs> Şimdi boşu boşuna bir amelelik yapıp bir kere daha, e, yeniden başlatacağız. O yüzden maalesef beni iki dakika daha izlemek zorundasınız. Evet, acımasızca basıyorum daha şimdiden. Kaçırmaya gerek yok. Hiç kaçırmaya gerek yok. Aynen. Bakın geldik. Şu anda oldu. Ne oldu? Bakın dört bin sekiz yüz megahertz'te çalışan RAM'lerimiz artık altı bin megahertz'te çalışıyor. Umalım ki bir sıkıntı çıkmasın. Her şey yolunda. BIOS'umuzu güncelledik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Del tuşunuzdan özür dileyin. Hadi şimdi F on yapıp hiçbir değişiklik yapmadığımız halde kaydet ve çık diyerek yeni bir sonraki videoya geçip Windows'umuzu hazırlayalım. Öpüyorum. Bay bay.